Sakinleri, Pendik Fevzi Çakmak Mahallesi'nin değerli esnafları, sakinleri, yeni dernek binasının açılışında sizlerle beraber olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun, hoş geldiniz. Erzurum, Erzincan, Sivas, Bayburt, Gümüşhane, hepsi aynı yörenin insanları, aynı vadinin sularından, aynı dağın karlarından istifade eden, birbirleri gibi düşünen, birbirleri gibi yaşayan ve gurbette dahi olsa köylerini hiçbir zaman unutmayan Doğu'nun mert insanları. Erzurum'un dadaşları. Bir süre önce Erzurum'daydık. Erzurum tarihinin en önemli mitinglerinden, coşkularından birini yaşadı. Anadolu'dan Türkiye'ye bir seda yükseldi Erzurum'dan. Bu seda halkımız Atatürk'ün emrettiği çağdaş uygarlık seviyesini gösteren bir sedaydı. Bu sedayı Erzurum'dan herkes duydu. İşte Erzurum istiklal mücadelemizde en başta, bir kriz ortaya çıktığında yine sesini en önce, en gür şekilde çıkaran bir vilayetimiz, Dadaşlar Diyarı. Bugün de burada Erzurum Oltu, Esen Yamacı'nın dernek binasını açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ve kurdeleyi çekiyorum.
Ahmetciğim kamerayı bir